Şayet bir yerde veba olduğunu işitirseniz oraya gitmeyin. Sizin bulunduğunuz bir yerde meydana gelmiş ise oradan da ayrılıp çıkmayın. Bu videoda Peygamber Efendimiz dönemindeki veba salgını nasıl önlendi bunu konuşacağız. Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Batı dünyasına kara ölüm diye anılan ve geçen asra kadar yüzbinlerce insanın hayatını kaybetmesine yol açan veba pek bilinmese de İslam tarihinin ilk dönemlerinde tehlikeli boyutlara ulaşmıştır. Bunlardan biri Amvâs vebasıdır. Adını ilk defa görüldüğü yer olan Kudüs'ün otuz üç kilometre kuzeybatısındaki Amvas'tan alır. Urfa'dan Şam'a, oradan Ürdün ve Filistin bölgesine kadar geniş bir coğrafyada etkili olduğunu biliyoruz. Hicret'in on sekizinci yılında tezahür eden salgında pek çok Müslüman hayatını kaybetmiştir. Bölgenin başkomutanı Ebu Ubeyde bin el-Cerrah'ın elli sekiz, onun yerine geçen Muaz bin Cebel'in ise otuz sekiz yaşında bu hastalıktan vefat ettiğini biliyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu El-Fadl bin el-Abbas da Amvâs salgınında hayatını kaybedenler arasındaydı. Şurahbil Hasene, Süheyl bin Amr, Utbe bin Süheyl, Haris bin Hişam ve Muaviye'nin ağabeyi Şam valisi Yezid bin Ebu Süfyan da vebada ölen yirmi beş bin Müslümandan birkaçıdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh hastalığın etkili olduğu günlerde Şam bölgesine seyahate çıkmıştı. Başkomutan Ebu Ubeyde bin el-Cerrah ile bölgedeki ileri gelen komutanlar kendisini karşılayıp kötü haberi verdiler. Veba hızla yayılmaktaydı, yola devam etmek ölüme bir adım daha yaklaşmak anlamına gelebilirdi. Hazreti Ömer haberi alır almaz Abdullah bin Abbas'tan ilk muhacirleri toplantıya davet etmesini istedi. Hangi tedbirleri alması gerektiğini soracak, bir karara varacaktı. İstişareler sırasında bazıları Hazreti Ömer'in belirli bir gaye için yola çıktığını, bölgeye girmeden geri dönmesinin uygun olmadığını, diğerleri vebalı bölgeye girilmemesi gerektiğini savundular. Muhacirlerle yaptığı toplantıyı sona erdirdikten sonra Hazreti Ömer, Ensar'ın ileri gelenleriyle de bir toplantı yaptı fakat bir sonuca varılamadı. Bu defa Mekke'nin fethinden sonra hicret eden yaşlıların çağrılmasını istedi. Onlar hep bir ağızdan hastalığın yayıldığı bölgeye girmemesi, hemen geri dönmesi gerektiğini söyleyince sabah yola çıkıyorum, siz de yola çıkmak üzere hazırlıklarınızı yapın talimatını verecekti. Bunun üzerine Ebu Ubeyde Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun diye sitem edince Hazreti Ömer, ey Ebu Ubeyde, keşke bu sözü sen değil de başkası söyleseydi.
Evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyoruz. Bir deve sürün olsa, bir tarafı çorak, bir tarafı verimli bir vadiye götürsen, onları verimli yerde de çorak yerde de otlatsan, Allah'ın kaderiyle otlatmış olmaz mısın? O sırada ortalıkta görünmeyen Abdurrahman bin Avf çıka geldi. Aralarındaki konuşmayı duyunca ben de bunun cevabı olabilecek bir bilgi var. Allah'ın elçisinin şöyle buyurduğunu duydum. Bir yerde veba olduğunu işitirseniz oraya girmeyin. Eğer bulunduğunuz yerde veba ortaya çıkarsa oradan ayrılmayın. Hazreti Ömer onun naklettiği hadisi işitince Allah'a hamd ederek oradan ayrıldı. Hazreti Peygamber'in bu hadisi koruyucu hekimlik açısından önemli bir ilkeyi ihtiva eder. Bulaşıcı hastalıklarla karşılaşmış olabilecek insan ya da başka canlıların hastalık etkenini taşımadıkları kesinleşene kadar belli bir yerde alıkonulması anlamına gelen karantinanın önemi açıktır. Sonuçta Hazreti Ömer Medine'ye döndü ancak Ebu Ubeyde bin el-Cerrah askerlerini bırakıp ayrılmak istemiyordu. Askerlerin arasında dönmesi halinde sonucun ne olacağını herkes gibi tahmin etse de Hazreti Ömer'le gitme teklifini reddederek ordugahta kaldı. Hazreti Ömer'in gönlü ise Ebu Ubeyde'nin salgın bölgesinde kalmasından yana değildi. Hastalığın ulaştığı bölgeden çıkmasını sağlamak üzere kendisine gönderdiği mektupta seninle görüşmeye ihtiyaç duyuyorum. Mektubum ulaşır ulaşmaz onu elinden bırakmadan yanıma gelmeni istiyorum diye yazmıştı. Ebu Ubeyde Hazreti Ömer'in mektubu onu hastalığın yayıldığı bölgeden çıkarmak maksadıyla yazdığını anlamıştı. Allah müminlerin emirini bağışlasın diyerek şöyle bir cevap yazdı. Ey müminlerin emiri, senin bana ihtiyacının ne olduğunu anladım. Ben Müslüman askerlerden bir askerim. Kendime onlardan farklı bir muamele yapamam. Yüce Allah ben ve onlar hakkında hükmünü verinceye kadar onlardan ayrılmak istemiyorum. Beni kararından muaf tut. Askerlerimle baş başa bırak. Hazreti Ömer gözyaşları içinde okuduğu mektuba cevaben Ebu Ubeyde'nin salgın bölgesinde kalma isteğini kabul ederken tavsiyede bulunmayı da ihmal etmiyordu. İnsanları rutubetli bir yere yerleştirmişsin. Onları havası temiz, yüksek bir yere götür. Bu hastalık sizin için rahmettir. Mektup Ebu Ubeyde'ye ulaşınca Ebu Musa el-Eş'ari'yi çağırarak şunları söyledi. Müminlerin emiri insanları başka bir yere götürmemi emrediyor. Bir yer tespit etmek üzere gidip araştırma yap ki ben de onları yönlendireyim. Ebu Musa sonraki gelişmeleri şöyle anlatır. Yola çıkmak üzere evime gittim. Hanımımın vebaya yakalandığını gördüm. Bunun üzerine Ebu Ubeyde'nin yanına dönerek ona yemin olsun ki aileme bir şeyler olmuş dedim. Hanımına mı bulaşmış diye sordu.
Evet dedim. Ebu Ubeyde bineğinin getirilmesini istedi. Ayağını üzengiye koyarken veba ona bulaştı. Bunun üzerine Allah'a yemin olsun ki bana da bulaştı dedi. Sonra insanlarla birlikte Cabiye'ye gitti. Hastalık yayılınca onlara moral vermek amacıyla ayağa kalkarak şöyle bir konuşma yaptı. Ey insanlar! Bu hastalık sizin için rahmet, Peygamberiniz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin duası sizden önceki salihlerin ölüm sebebidir. Ebu Ubeyde Allah'ın bundan kendisine bir pay ayırmasını diler. Ebu Ubeyde'nin hastalığının şiddetlendiği sırada bazıları Muaz'dan Allah'a üzerlerinden bu belayı kaldırması için dua etmesini istediler. Muaz'ın cevabı kalplere saplanan ok gibi tesirliydi. Bu bir bela değil, peygamberinizin daveti, sizden önceki salih insanların ölümü ve Allah'ın içinizden bazılarına mahsus kıldığı bir şehitliktir. Ey insanlar! Dört şey vardır ki kim onlardan bir şeyin kendisine isabet etmemesine gücü yetiyorsa o şey ona isabet etmez. Öyle bir zaman gelecek ki o zaman da batıl hakim olacak. O zaman da bir kişi sabahleyin bir din üzere doğacak, akşama başka bir din üzere olacak. Adam Allah'a yemin olsun ki ben ne üzere olduğumu bilmiyorum diyecek. Basiret üzere yaşamayacak ve basiret üzere ölmeyecek. Bir kişiye Allah'ın kızdığı yalanı söylemesi için Allah'ın malından verilecek. Allah'ım Muaz'ın ailesine bu rahmetten yeterli nasibi ver. Hastalığın bulaştığı insanların sükunetle ölümü beklemekten başka yapabilecek bir şeyleri yoktu. Ebu Ubeyde vefat edince başkomutanlığa Muaz bin Cebel getirildi. Ayağa kalkarak Ebu Ubeyde'nin konuşmasına benzer bir konuşma yapmıştı. Ey insanlar! Bu hastalık sizin için rahmet, peygamberiniz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin duası sizden önceki salihlerin ölüm sebebidir. Muaz, Allah'ın bundan Muaz ailesine paylarını ayırmasını diler. Hastalık yaygınlaşınca Muaz bin Cebel'in arkadaşları bunun bir bela olduğunu söyledilerse de Muaz Allah'ın kullarına acıyıp şefkat ettiği rahmetini kızdığı bir kavme verdiği azap gibi mütelakki ediyorsunuz. O Allah'ın size has kıldığı rahmeti ve size mahsus kıldığı şehitliktir. Allah'ım bu rahmeti Muaz'a ve ev halkına da ver. Kimin ölmeye gücü yetiyorsa fitne gelmeden önce ölsün. Öyle bir fitne ki kişi Müslüman olduktan sonra küfre girecek veya helal yolla olmaksızın bir kişiyi öldürecek yahut isyankarlara destek verecek veya adam şöyle diyecek: ben öldüğüm zaman mı yoksa yaşadığım zaman mı hak veya batıl üzere olduğumu bilmiyorum. Muaz vebaya yakalanan iki oğluna kendinizi nasıl buluyorsunuz diye sorunca ey babamız, hak Rabbindendir. Sakın şüpheye düşenlerden olma diye karşılık verdiler. Muaz ise inşallah beni sabredenlerden bulacaksınız sözleriyle Onları temin etti. Bir süre sonra iki hanımı vebaya yakalanıp vefat ettiler. Kendisi de hastalığa baş parmağından yakalandı. Ağzıyla ona dokunarak şöyle dediği rivayet edilir. Allah'ım o küçük, onun hakkında bana hayır ve bereket ver. Çünkü sen küçük şeylere de hayır ve bereket verensin. Çok geçmeden o da vefat etti. Komutanı devralan Amr bin el-As'ın konuşmasındaki şu ifade dikkat çeker. Bu hastalık ortaya çıktığında ateş gibi yanar. Ondan korunmak için dağlara çıkın. Ardından insanları dağlara çıkararak ayrı bölgelere yerleştirmiş, salgının ulaştığı gruptakiler hayatlarını kaybetse de vebalının olmadığı gruplar kurtulmuştu. Salgın böylece sona erdi. Sonuç olarak Amvas vebası Müslümanların sosyal hayatlarında olduğu gibi Suriye bölgesindeki siyasi faaliyetleri üzerinde de epeyce etkili olmuştu. Vefat eden yöneticilerin yerine yenileri tayin edildi. Ebu Süfyan'ın oğlu Yezid vefat edince Hazreti Ömer daha sonra Emevi devletini kuracak olan Muaviye'yi Şam valisi olarak görevlendirdi. Böylece bölgenin yönetimi el değiştirmiş, sonraki yıllarda meydana gelecek siyasi hadiselerin kahramanlarının bir kısmı söz sahibi olmuştu. Arkadaşlar, sizlerin desteğiyle esrarengiz olayları konu alan videolar gelmeye devam edecek. Kısa zamanda bir milyon aboneye ulaşırsak eğer dünyanın farklı noktalarına gidip çok çok esrarengiz ve efsanevi videolar çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu videoyu beğenerek bu yolda bana destek olabilir, yorum yazarak da desteğinize güç katmış olabilirsiniz. Hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.